Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılların eskitmediği SUPERHOT isimli oyunla karşınızdayım. Oyunu muhtemelen biliyorsunuz ama şimdi benimle beraber daha iyi anlayacaksınız mantığını diyeyim. Hesabı bak şimdi dayı, hop hop hop. Şunu indirdin. Hop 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 geldin. Sonra bunu aldın. Sen ölmedin mi lan? Yavşağa bak. Aldın. Sen dayı gelme. Dayı nereye? Silah sıkan biri ver. Sen oğlum ver onu. Bu kadar. Bitti. Bölümü geçtik mi? Geçtik bak. Nasıl yendiğimiz. Hot. Super hot. Pezevenge bak havada. Ulan havada parçalıyor. Lan nasıl geleceğim oraya ben? Aha atlayabiliyormuşum lan ben. Dur. Ay, hey. Hocam. 2. Hocam. Tamam oğlum ne? Daha var. Gel. Watch your back mi? Lan canım gidiyor. Canım varmış benim. Lan niye bölümü başa aldı bu? Sikerim şimdi seni de. Seni de, ananı da, bacını da, karını da, kızını.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarra?
Ver şunu. Kafanı da yardım mı? Hop senin de kafana yardım mı? Silah var. Silah var. Buraya ver onu. Bir tane şunu attım mı? Şimdi hocam bak. Uf. Ya böyle güzel bir bölüm geçmeyi. Lan silah alma yerden gerizekalı. Uf direkt patladı zaten. Şunu alayım da ben. Bitti. Temiz. Temiz iş yapıyorum. Yalnız bir kalbim var gözüküyor benim ben. Ölüyor muyum? Bu niye yerdeyiz lan biz? Lan pezevenge bak az daha ölüyordum. Sen hocam beni... Hocam sen öleceksin mi? Öldün. Devam et. Devam edeceksin, yoluna bakacaksın kardeşim. Kitchen. Mutfakta balığı kafana atayım şöyle. Senin de balığı bir kafana atayım. Sonra size şöyle birer tane de kurşun atalım. Dua nazar anlamında kurşun döktürelim. Yani o anlamda. Senin hadi as. Sikerim, ver onu. Böyle. Lan hayır. Çekiyordu kafama. Oh. Oh. Ulan bu zordu. Burası biraz zorladı beni. Sikerim bunlar kim ya? Sen şu tarafa doğru kaçacaksın. Şunu yenil artık.
O yenileyene kadar.
Buyur baba gel Adana kebap ye.
O, hayır be. Bir kalbim vardı benim. En başa mı atıyor? Ananız. Bu bölümdeyken sadece bak mouse takılıyor. Onu fark ettiniz mi? Bak. Bak şimdi. Benlik bir şey değil yani. Ben sizi sadece yumrukla döverim ki. Lan dur arkamdan falan. Abi ya. Başa da mı sarmıyor ben anlamadım. Demin burayı oynadık mı mesela? Yine attım onu da kafasını da yardım. Lan. Abi nasıl ya? Koşu yoluna atıyorum ya zaten. Güzel vurdum. Çok iyi vurdum. Belli sayıda birilerini vurmamız gerekiyor galiba. Şöyle. At bunu kafasına. Dur. Gelme gelme. Amına. Kafanı yarayayım. Gel senin de kafanı yarayayım. Pezevenge bak havada onu. Gel seni zopalayacağım gel. Gel senin de kafana şunu atacağım gel. Seni de bununla doğrayacağım gel. Gel. O siktir. Ay az da arkam duvarmış. Ben niye havada kurşunu böyle parçalayamıyorum? Bitti. Oy ortadan ikiye yardım adamı be. Severs dediği şey lağım. Ver şunu artık. Arkamda kimse var mı diye bir bakayım da. Sonra lan mermiyi böldü. Ben bak mermiyi de yine denedim bölmeyi. Bölmüyor abi. Gel lan buraya. Yavşam. Biz yerin altında değilmişiz, o suymuş. Oyunda suyu öyle yapmışlar. Kazino. Şimdi birer kader içki kader mi? Kaderimiz bu hesabında mı? Hocam sen bir öleceğim mi artık? Seni de şöyle bir iki pataklar mıyım? Sonra şunu alır birinizin kafasına şöyle fırlatır mıyım? Hayır. Yedim. O yanıma gelmiş piçin çocuğu.
Öl kanka, ver o silahı, ver silahı ver. Abi bir canım daha gitti bak. Başa dönersem sikerim sizi bak. Geçtim mi o bölümü, tamam. Nereye geldim lan? Bu oyunda hikaye falan yok değil mi şimdi? Başımıza bela almayalım. Burada kimse yok. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Sence inanıyor muyum ben buna? Oyun hikayesi var mıydı? Siktim anasını adamın direkt. Ne bu? Ne yapmam lazım? Ha. Lağımlardan baş... Etrafıma baktığımda vuramadım al. Lan tüfek buldum. Woohoo! Kalp eklendi bana. 4 kalbim oldu. Hocam ben yarımda hareket etmiyorken siz nasıl ediyorsunuz? Zaman kontrolü bende değil miydi? Bir tane kalbimiz gitti. Ver onu. Yattın aşağı. Ah! Senin lan nereden geldin ya? Abi 2 kalbim kaldı ya. Ölmemen lazım sonraki bölümde. Ne oluyor lan? Ver silahı amına. Lan ne oluyor? Uuu. Silah yok. Uuu. Bölüm easy ya arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim? Bu tarz oyunları oynuyorum ya. <laughs> Gel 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 şöyle bak şimdi, bak mermi yenilensin.
Hop. Senin de aldım aklını. Buradan biri gelecek mi? Oğlum ne ofisin camını kırıyorsun? Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Amını. Ay. Daha atacak bir şey kalmadı. <laughs> Uy, neler var lan burada? Vurdum. Vurdum. Baba vurdu. Baba vurdu. Nasıl ya? Nasıl bana değdi o kurşun? Ver silahı. Amın kafasına yardım. Onu da onu attım. Oh. Hot. Süper hot. Ah, bu oyun hipnoz ediyor. Biraz daha, biraz daha süper hot. Biraz daha. Siktir git. Bekle amına. Al bunu da al. Bunu da götüne sok. Lan arkamdan ateş. Tüfek o. Pompalı. Daha yok mu burada? Öldün. Hadi nasıl? Canımı artık fullleyelim yani olur. 3 kalbim var, 4'tü ya benim. Bir ara 4'tü kalbim. Yazar kasa atıyorum lan kafasına.
Ben bir esnafım. Ben bir esnafım.
Hocam sen onu bir versene bana. Benim boşuna. Ben bu adamlara birbirini vurdurmak da çok zevkli bak. Oo, hey. Wey, oo, omzundan vurdum, omzundan. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.